Daha başlattım yayını.
Burası bu arada.
Ha, geldik geldik. Senin bizim yayın var gözüküyor mu?
Bakayım.
Şu an bir yayın var gözüküyor. Evet, gözüküyor şu an yayın. Ee, evet arkadaşlar, e, anlamadığımız bir internet bağlantısı probleminden ötürü yayını kapatmak durumunda kaldık. Arada birkaç kere açıp açıp kapattım. Manyak manyak etmiş olabilirim size. Kusuruma bakmayın. Ee, en azından final kısmını <laughs> beraber halledelim diye yayını gene açmak için direttim birazcık. Ön yelkeni kıssana Kerim. O yüzden yayını açabilmek için direttim. Ee, niye olduğunu bilmiyorum ama e, internet bağlantısından kaynaklı bir sorun olduğunu düşünüyorum ben kendi açımdan.
Çok zor.
Siz yokken bu arada savaşı tamamladık. Ve ben o bilgisayar sorunu, yani o sorunu yaşamama rağmen o sizin ekrana gördüğünüz gibi görüyordum ben de oyunu en son. Takıla takıla görüyordum. Yani o şekilde o savaşı biz başarıyla hallettik. <laughs> Hazineyi, ganimeti topladık. Şimdi satmaya getirdik. Zaten hani onu bitirip çıkarız falan diye düşünüyorduk da en azından yayın yarım kalmasın. Değil mi?
Bırak.
Bırakacağım bir dakika.
Oğlum gidiyoruz.
Abi merdiven ve arka tarafı iyice yakınlaşsın diye yapıyorum zaten.
Bırak.
Merdiven öbür tarafta bak.
Yani oğlum çıkacaksak zaten hani o kadar sıfıra kasmaya gerek yok ki.
Gidişimiz bizim de çıkışımız için rahat olur diye uğraşıyorum zaten.
Tamam. Ka- kazandık işte. Aa, Sakin.
Uf.
Bak.
Oha.
Oha.
Ganimete bak.
Oha.
Ne oluyor lan?
Efsane lag yaptı.
Oğlum oyunun serverlarında da bir problem var. İnternette de bir problem var. Ben sana diyeyim. Siz ikiniz de lag yediniz bugün. Ben de yedim lag. Hay Allah kahretsin.
Buraya satmıyor muyduk bunları ya? Kime satıyorduk sandıkları?
Gene şey abi, sandığın bağlı olduğu fraksiyona satıyorsun. Hazine sandıysa gold holder'a. Kelle ise...
Ash,
Ha?
Ash of the Damned? Ashes of the Damned.
Aa, yukarıdaki o kapının önündeki abla alıyor mu?
Deneyeceğim.
O almıyorsa aşağıdan birisi alacak.
Yok al.
Sonunda açtın. <laughs> Sonunda başardım kral. Sonunda. İnan benlik bir sorun değil. Bir anda e, bana da bir şeye girdi. Ona bir şey diyorlar. Stack mi diyorlar? Spike mi diyorlar? Bir, bir sorun yaşadım. Yani grafikleri grafikleri kıstım dedim. Hani bağlantıyla alakalı bir şey var. Herhalde bitrate yetmiyor, çıkmıyor, etmiyor. Bütün ince ayarları yaptım. Siz niye sabit duruyorsunuz? Sabit durmuyorsunuz aslında değil mi? Buradan yetişmiyor bu. Eee elli dokuz oldu. Sağ olasın Yıkık Kral. Teşekkür ediyorum. Yine de finalde beraber olalım diye açmaya uğraştım işte ben de. Yani çözdük. Çözmesine de. Burada tam bir şey yaşadık biz. Kaos yaşadık yani. Selim'le Kerim birbirine bağırıyor. Ben diyorum ki yayın yok. Selim diyor ki boş ver yayını, gemiye bak. <laughs> Kerim diyor ki basalım gidelim. Kaç saat sonra kapatırsın? Birazdan kapatırız büyük ihtimalle. Ya. Yarım saate kapatırız büyük ihtimalle. Yani daha uzun sürmez yani. Kim o? Tamam hayatım. Beni mi çizdin? Senin yüzünden suya düştüm bir saniye. <laughs> İyi geceler. Geleceğim yanına şimdi. Ama da iyi para veriyor değil mi lan? Bakmıyorum ben ama.
Yani bin küsür bin küsür veriyor.
Canberk önemli iyi yayınlar demiş. Teşekkürler iyi yayınlar dileğin için Canberk. Çok teşekkürler. Perşembe zevkle bekleyeceğim. Abi çok sarıyor. Yayın izlemeyen bin pişman. Sağ olasın. Çok teşekkürler. Yarın eğer Selim sözünü tutarsa belki bir Red Dead yayını açar ama bilmiyorum artık yarın. Durumlar neyi gösterecek. Oo, Gold Holder'da yetmiş olmuşum lan, hiç haberim yok. Dur lan. Şundan şey alayım ben. Yeni titre alayım. Oo, güzel dümen verdi.
Chests. Get.
Bunu da oynarız ya. Bunu zaten sabit oynarız ya. Sıkıntı yok o konuda. Niye alamıyoruz ya? Bak bu kelleleri de böyle bu treasure chest'in içine koyup götürürseniz aynı anda üç tane götürmüş olursunuz. üç kere gidip gelmenize gerek kalmaz. Benden size tavsiye. Sana yazdım yayın bitti diye bakamadım. Bakacağım onlara yayından sonra. Discord'da ne olmuş? Bir sürü şey geldi peş peşe. Ee, bildirim falan da geldi. Gördüm hepsini ama bakamadım. Böyle sirenler çaldı, bombalar patladı. Bir şeyler oldu. Bir şey soracağım ama cevap vermeseniz de olur. Sor bakalım, elimden geliyorsa cevaplamaya çalışırım. Bilmediğim bir şeyse bilen birine yönlendiririz.
Storage crate'leri çıkarıyorsun.
Başladı. F R P tarzı oyunu iz-, izlediniz mi? İsmi Vampir. Yok, izlemedim.
Storage crate'leri doldurup satsaydık keşke.
Storage crate'leri satamıyorsun ki. Onu şey yapıyorduk ya biz, doldurup bırakıyorduk sadece. Şey. Hani birisi bizden sonra gelen birisi alsın kullansın diye. Yemeklerden dolduralım bari de.
O topları kullanamadığın için üzgün müsün Kerim?
Yok.
Toplar çok güzel koyuyor ama. Acıtıyor.
Da değil.
Ay kıyamam, nasıl yorulmuş, yorgun geliyor sesi çocuğun ya.
Doldu.
Tamam. Olabilir. Hiç duymadım vallahi. Takip ettiğim birisi olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Ne oldu lan? Tabii aldı bombaları atıyor şimdi. Dur. At bombayı. Neredesin? Seni görmem lazım ama neredesin?
Oğlum gemide
Ha. At.
Alev topunu babam mı yolladı zannediyorsun?
Ya da şey dur. Ee, neydi? Şu.
Alev topunu babam mı yolladı zannediyorsun?
Bu da değil. Şu.
İçinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Var mı burada bir şey sana atabileceğim? Yok. Sana sıkabilirim. Abi bizim kulede şey var mıydı? Yoktu değil mi? Yokmuş.
varmış.
Var mıymış? <laughs> Evet, direkt kırıldı.
Ne güzel oturttum yalnız ya.
Vallahi cuk diye attın ha. Abi senin yayına en fazla kaç kişi geldi? Yanlış söylemeyeyim. Ee, Talha Aynacı ve İlker Karış'ın geldiği Cyberpunk yayınına yüz seksen yedi kişi gelmişti. Bizim de zaten rekorumuz şu an o. Eş zamanlı izleyen izleyici olaraktan. Onun haricindeki hafta içi yayınlarında da yirmi ila otuz arasında kalıyor. Hop, yanlış ekran. Okey. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize, oyununuza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Böyle finali garip, biraz buruk, ilginç bir oyun oldu.
Ya.
Fakat ben çok eğlendim. Sen herkes
Güzel bugün. İyi iş yaptık canım.
paylaş kral, paylaş. Paylaş ulan. Herkes de paylaş kral. Ee, dediğim üzere korsan yayın olabiliyor. Takipte kalın, bildirimleri açın o yüzden. Ee, Perşembe günü bir dahaki yayın bende olacak. Ondan sonra hafta sonu F R P yayınları var. Bakalım e, önümüzdeki günler bize neler getirecek. Yeni videolar da gelecek bu hafta içerisinde. Cuma günü Kallavi Muhabbeti yeni bölüm var. Bugün program içerisinde konuştuğumuz bu dijital izimize dair çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik Osman'la beraber. E, onu da dinlemenizi isterim.
Abi seviliyorsun, Allah'a emanet. Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum Yıkık Kral. Ee, sen de dikkat et kendine. Buradan sevgiler, saygılar, öpücükler. Arkadaşlar siz de son bir bukle bir şey söyleyin. Sonra defolup gidelim.
Teşekkürler izlediğiniz için. Son dakika birazcık aksaklık oldu ama olsun. Diğer oyunlarda daha bol aksiyonlu bir maceralarda görüşmek üzere.
Hi guys bro.
I guess bro. Arkadaşlar ben de teşekkür ederim. Bu soluksuz macerada bizi takip ettiğiniz, izlediğiniz için. Umarım daha daha da güzel maceralarımız olur. Şimdilik sizi öpüyor, saygıyla, sevgiyle uğurluyorum.